Ramazan ayı geldi ve ben de dedim ki niye her sene yaptığımız gibi Müslüman takımla rebuild yapmıyoruz kardeşim. İşte bu yüzden en iyi Müslüman futbolcuları bir takıma topladım. Gördüğünüz üzere Premier Lig'deyiz. Müslüman takımı Premier Lig'i fethetmeye geliyor. Ayrıca tabii Şampiyonlar Ligi grubumuzu da göstereyim. Bakalım tek sezonda Müslüman takımı neler yapacak. Şimdi size tek tek oyuncularımızı tanıtacağım. Daha fazla bu tarz FIFA içerikleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bu videoya özel sizden en az sekiz bin like bekliyorum arkadaşlar. Beni kırmayacağınızı biliyorum. İlk oyuncumuzu zaten görüyorsunuz. Benzema Baba. Diyecek bir şey yok. Adamın kralı. İkinci oyuncumuz Muhammed Salah. Zaten bu oyuncular klasik oyuncular. Daha önceden iki kere bu rebuild'i yapmıştık. Muhammed Salah o kadrolarda da vardı. Ama bu sene takıma yeni transferler de getirdim. Şimdi göreceksiniz. Müslüman takımı daha da güçlendi. Devam ediyoruz. Sadio Mane. Onu sol kanat olarak oynatmayı düşünüyoruz. Bakalım. N'Golo Kante. Geçiyorum. Rüdiger. Buraları hızlı hızlı geçelim. Bildiğiniz oyuncular zaten. Birazdan kadroyu da tam olarak göstereceğim. Bono bak, bu sene Dünya Kupası'nda Fas milli takımıyla neler yaptın kardeşim sen. Hoş geldin takıma. Başına eğiyor. Başına eğmeyeceksin. Devam ediyoruz. İlkay Gündoğan. FIFA'da inanılmaz ya. Ben böyle verim yapan bir adam görmedim. İnşallah bugün de yapacak. Riyad Mahrez diyecek bir şey yok. Salah'ın yedeği olacak maalesef. Keşke yedek olmasaydı. Mendy ikinci kalecimiz. Aslında tam olarak ikinci kaleci diyemeyiz. Çünkü Bono'yla aynı reytingdeler. Bono, Bono artık tam olarak nasıl söyleniyor bilmiyorum. Farklı telaffuzlar vardı. Devam ediyorum. Bu arada size bir şey soracağım. Abi sizce Cristiano Ronaldo Müslüman mı değil mi? Ya ben olmadığını biliyorum. Öyle düşünüyorum. Ama çok görüyorum Ronaldo Müslüman diyenleri. Kendisine kadroda yer vermedim çünkü Müslüman değil. Ama sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi bir de Arabistan'a transfer oldu ya, orada P R çalışmaları falan. Ne bileyim, Arabistan'ın bir yıl dönümü kutlamasına mı katılmıştı? Bir şeyler yapmıştı. Yani hiç bilmiyorum abi. Müslüman olmadığını biliyorum ama belki de ileride olacak. Belli olmaz kardeşim bu işler. Görüyorsunuz Nebil Fekir, o da FIFA'da çok iyi. Ama bugün yedek olacak bence. Zaten dizilişimizi görünce anlayacaksınız. Paul Pogba. Vay be, Pogba'ya bak lan, birkaç sene önce ne hype oyuncuydu değil mi? Aşraf Hakimi Fas milli takımında zaten yaptıkları ortada. Osimhen bu sene takıma yeni transfer. Performansıyla göz dolduruyor ve Müslüman takımımızın ilk on birine girecek Osimhen. Adamsın Osimhen. Devam ediyoruz. Dembele, Ben Yedder, Hakan Çalhanoğlu. Evet, o da geçenlerde maçın oyuncusu olmuştu. Ferland Mendy, Matip, Eden Hazard zaten klasik oyuncularımızdan biri ama eğer ki seneye bu videoyu yaparsak bence giremeyecek takıma. Çünkü reytingi seksen falan olur diye düşünüyorum. Bakacağız. Hakim Ziyech, o da Fas milli takımında çok iyiydi. Mazraoui Mazrui, evet Mazrui diye okunuyor. Mehdi Taremi, Onur abinin deyişiyle Taremi'yi de aldık. Konate, Edin Visca ligimizden oyuncular da geliyor. Orkun Kökçü, Fas milli takımının başarılı stoperi Agert, Aguerd, Agert. Raşit Ghezzal, babaya bak. Uğurcan Çakır, Saiz.
Serdar Azmoun. Artık düşük reytinglere geldik. Çoğu oyuncu buradaki yedek olacak. Çoğu değil, bunların hepsi zaten yedek. Ama tabii ki takımı aldık. Altay Bayındır'ı da görüyorsunuz. Muhammed Kudüs, Merih Demiral, Karagümrüklü Ozdoev. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de selam yollamış olalım. Ozdoev'i aldık. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Ve son olarak Berat Özdemir. Ve Berat Özdemir de kadromuzda yer alıyor. Kendisi zaten gerçek hayatta da El İttifak'ın oyuncusu. Orada oynuyor. Bu yüzden de kadrodan çıkartmak istemedim. Neden El İttifak'ı seçtin dersen çünkü forması yeşil. Yani bir dinin rengi olmaz ama yine de yeşil forma olsun istedim arkadaşlar. Şimdi Mane'ye sol kanat vereceğiz. N'Golo Kante burada oynama, yani oynamazsa diye aslında dört dört ikinin klasiğini oynatmak istiyordum ama şöyle bir formasyona dönebiliriz. Hiç sevmiyorum bu tarz formasyonları. Mecburen böyle oynatacağız ya. Ulan Kante, seni severim ama ne yapıyorsun kardeşim? M O'da da oynarsın sen, abartma ya. Eksi dört alıyordu abi. Vallahi arkadaşlar ben takımdan çok memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu takımla Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışacağız. Kardeş Mane, ne olur sol kanat ol. Uzun sürüyor diye biliyordum ama olacaksın kardeşim. Kafana vura vura seni sol kanat yaparım. altmış hafta falan filan ne anlatıyorsun ya? Abi Mane sen sol kanat oynuyordun be kardeşim, yapma ya. Neyse arkadaşlar, simülasyonumuza başlıyoruz. Bence simülasyonu beraber izleyelim, sonuçları görelim. Bakalım takımımız ne yapacak? Bunu üçlü rebuild'lerde böyle yapmaya başladık. Kendi videolarımda da yapıyorum abi, eğlenceli oluyor. Bir teknik direktör olarak skorlara bakıp tepki vermek bence güzel oluyor. Siz de eğer bunun devam etmesini istiyorsanız, simülasyonlar bu şekilde devam etsin diyorsanız yorumlara yazın. Bu arada United'ı yendik, City'yi yendik. Herkesi yeniyoruz kardeşim. İşte biz Müslüman takımız. Geliyor West Ham'ı yen. Ajax'ı yen. Oy, harika başladık lan. Bak şu ana kadar yenilmedik. Dediğim anda yeniliriz diyecektim. Yine yenilmedik. Güzel. Aman abi nazar değmesin. Şu anda çok iyiyiz. Bak harbiden çok iyiyiz ha. Şom ağzım da etkilemiyor takımı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Yenilme abi, hiç yenilme ya. Ulan bu neymiş, takım ne kadar uçtu. Rotasyondan ötürü mü iyi oluyor? Bak bir beraberlik aldık araya, olur. Liverpool'a yenildik. O da olabilir abi. Liverpool'dan Salah'ı almamıza rağmen yenildik ya. Ona üzüldüm. Herkesi yen abi. Şampiyonluk geliyor Premier Lig'de. Öyle hissediyorum. Öyle hissediyorum ama önemli olan Şampiyonlar Ligi'nde de ilerlememiz. Bunu da istiyoruz. Orada Aston Villa beraberliği geldi. Tamam, olabilir. Beraberlikler geliyor abi. Chelsea maçının da ne olduğunu görmedik. Bak ya. Leeds'le de berabere kalmayın abi. Hayır abi, hayır, hayır, hayır. Bak. İlk yenilgimizi aldık. Belki de Chelsea'ye de yenilmiştik gerçi, onu görmedik. Sonlara doğru bozdunuz be kardeşim. Yapmayın ya. Yapmayın abi. Bak ya, Tottenham'a oh çok yenildik sonlarda. Benim hep böyle oluyor simülasyonda. Önce iyi başlıyoruz, ondan sonra yeniliyoruz abi. Chelsea'yi yenmişiz bu arada, iyi. Ocak bire geldiğimize göre hemen bir bakalım Premier Lig'de ne yaptık kardeşim? Ne? Lan o kadar iyi gidiyorduk, bu ne lan? Oğlum iyi gitmiyor muyduk ya? beş beraberlik dört mağlubiyet. Sonlara doğru çok aldık. Sonlara doğru bozduk. Abi gerçekten var ya, kafayı yersin bu simülasyonda. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan birinci çıkıyoruz. Liverpool'un grubundaydık.
Dortmund'la eşleştik. Onları da eleyebileceğimizi düşünüyorum. Öyle aşırı hani Real Madrid, Bayern Münih gibi bir rakip gelmedi. Ona sevindim. Oyuncularımız iyi gözüküyorlar. Mane de sol kanat oynuyor abi. Çünkü Osimhen'le Benzema'nın da oynadığını görüyoruz. Demek ki Mane de oynuyor. Yalnız Salah mı oynamıyor lan? Yok, Salah oynamış da herhalde bir arada sakatlık mı geçirdi, ne yaptı bilmiyorum. Mane'ye bak abi, takımın yıldızı oldu ya. Osimhen nerede? Osimhen oynamıyor. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Forma rekabeti bu. Bak bak gördün değil mi kupada nasıl yenildiler? Kafayı yersin ya. Hadi abi hadi hadi. Şu üç maçı alalım Premier Lig'de, belki farkı kapatırız. Tamam, almayın. üç maçı almayın. İstemiyorum, almayın. Kazanmayın abi. İlk altıya bile giremeyelim hatta. Bravo. Crystal Palace'ı yenemiyoruz. Öyle bir durum var. Tottenham'ı yendik, intikamımızı aldık. Simülasyonda Brighton'a puan kaybedilir. Evet abi. Simülasyonda böyle abi. Brighton eşilemez bir, aşılamaz bir eşik. Evet, cümleyi kuramamıştım. Hazır mısınız? Şampiyonlar Ligi. Kante eksi iki aldı. Kardeşim senin için formasyon değiştirdik ya. Bana öyle bakıp gülme. Enerjimiz biraz düştü ama deplasmanda Dortmund'u yen kardeşim, yenemedin. yetmiş dörtte yeme be. Liverpool maçı nerede ya? Ligde Liverpool maçı kritik. Liverpool, United bu maçlar kritik abi. İyi iyi iyi, galibiyetler geliyor. Tamam tamam güzel. Dortmund'u elersek düzlüğe çıkarız abi. Yalnız Crystal Palace maçı var, o beni korkuttu. Bak o beni ufaktan inceden bir titretti. İşte geliyor Müslüman takım. İşte geliyor Müslüman takım, işte bu. Muhammed Salah iki tane attı, güzel. Çeyrek finaldeyiz. Belki Premier Ligi kazanamayacağız ama Şampiyonlar Ligi bizim olacak. Buna inanıyorum. Siz de inanın takım. Leipzig güzel. Aslında ters takım, sıkıntı olabilir ama yine de tamam yani. Çeyrek finalde Leipzig olur abi, sıkıntı yok. Oğlum ya Kante sakat, dur. Dur bir dakika dur, yanlış yerlere girdim, dur. iki hafta. Sen zaten eksi alıyorsun. Yani Kante bilmiyorum ki. Artı üç almış lan. Oha. Fekir'i koysak çok kötü olur. Şöyle bir şey şu şekilde yapsak. Tamam. Böyle iyi. İlkay'ı altı numara oynuyoruz ama şöyle düşünün. Hani derinden oyun kurucu, anladın mı? Arkadan oyun kuruyor. Güzel. Bu şekilde daha fazla gol atar mıyız takım? Haydi Leipzig'i eleyin. Allah kahretmesin Berardi ya. Ne yapıyorsun ya? Gece gece asabiyet var bugün üstümde. Bugün bir farklıyım. Gerçekten bir asabilik var. Berardi bize iki tane attı. Ama bu yoldan dönüş yok abi. Bu yoldan dönüş yok. Kardeşim biz buradayız. Geliyoruz. Geliyoruz. Hiç öyle eğlenmek falan yok. Çok güzel. Çok güzel, işte bu penaltılarla eledik. İnanıyoruz kardeşim biz. Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Benzema iki tane atmış. Mazraoui. İyi ki seni kadroya aldım. Orta sahaya koydum abi. Bak görüyor musun olayı? Vallahi rahatladım ha. Leipzig sıkıntı, ters takım demiştim. E şimdi yarı finale kaldık. Bak ya kupada Brighton. Abi Brighton. Bela mısın kardeşim sen benim başıma? Siz Juventus'u elersiniz abi. İlk maç rahat. Rahat abi ilk maç. Tamam, iki iki de olur. Ben bu takıma güveniyorum. Bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak kardeşim. Ya kazanacak ya da kazanacak. Yes, güzel. Tam gaza gelmiştim. İyi ki zortlamadık. Benzema hakimi. İyi, iyi, güzel. Finale kaldık arkadaşlar. Şu anda mutluyum. Final maçını oynayacağız birazdan. Ama ondan önce bir sezon sonu yapalım. Finalde de ya Bayern ya da Chelsea gelecek karşımıza ve Bayern Münih geldi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. United'a yenilmememiz lazımdı. Onlar bizim üstümüzdeydi. Herhalde ligde üçüncü veya dördüncü Olduk abi. Hemen bakıyoruz. Hemen bir bakalım. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde finale geldik. Premier Lig'de dördüncüyüz. Bak United'ı yensek üçüncü oluyormuşuz abi. City'yi yendik o kadar. Bu City çok sinir bir takım. Siz de sinir oluyorsanız daha önceden kanalımda birkaç hafta önce Manchester City tersine rebuild çektim. Adamları batırdım. İzlemeyi unutmayın. Yani bu City'ye karşı sinir olma şeyi bir başka bir şey abi. Neyse tamam, City'yi Miti'yi bırakalım da Crystal Palace kupa almış abi. Benzema sakat, finale Benzema çıkamıyor. Yapma Benzi. Yapma. üç hafta sakatlanmışsın finalden önce. Bütün stratejimiz değişebilir. Dembele'yi sola atarız, bakarız ona. Eğer ki finalde oynasaymış Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığını alabilirmiş abi. Be ulan ya. İlkay da bak bir Bir asist de kaçırmış, belki alır. Oha, Neuer sekiz maçta gol yememiş. Bayern sen ne yapıyorsun ya? Neyse, gol yenmeyen maçta Premier Lig'de yokuz. Çok gol yedik. Bir de Bonu'yla Mendy biraz bölüşmüş. Bak göstereyim. Burada biraz bölüşme var abi. Asistlere bakıyoruz. Yokuz. Gol krallığında da Mane'miz beşinci olmuş. on dokuz gol çok iyi bence. Mane yirmi sekiz gol on üç asist. Salah on yediye on iki. Hazard girmiş aradan oynamış. on bire on yedi. Hazard ne alaka lan? Evet görüyorsunuz bütün istatistikler bu şekilde. Yalnız bak orada aşağıda bir şey gördüm. Taremi bir gol baba. Hocam şu şekil düşündüm ya. Osimhen Mane yan yana. Yedeklerde alabileceğimiz biri var mı? Oynamayan herkes eksi yemiş abi. Hakan Çalhanoğlu'nu aldım. Oynar bir şekilde. Kante kaptan mı olsun? Kaptanı Salah yapacağım ya. Biliyorsunuz Liverpool'da Muhammed Salah sayesinde birçok taraftar Müslüman olmuştu. Bu yüzden kaptanı Salah yaptık. Ve şimdi Atatürk Olimpiyat Stadyumunda final maçımıza geçiyoruz. Heh, işte bizim takım, takım otobüsüyle beraber geldiler. Hadi bakalım Mane, sana güveniyorum. O kadar gittin santrfor oynadın kardeşim. Bize bir şeyler göster. Haydi bakalım Bayern Münih baş... Ah, konuşamadık. Konuşamamamı da gördünüz. Arada oluyor arkadaşlar böyle, ne yapacaksın? Dilin sürüşüyor. Sürtüyor, sürüşüyor. Öyle bir şeyler oluyor. Yalnız Mendy şimdi aradan hızlı mı başladık yoksa? Yoksa hızlı mı başladık? Lan Mane ne yapıyorsun? Versene orada Osimhen'e. Sen de, sen de sıkıntı yok. Bak, alamadık topu. Tamam. Baskıyı devam ettir. Vur kafayı oğlum. Adama gelmesin. Güzel. Dembele. Şimdi Fekir. Fekir iyi gittin. Mane kaybetme. Lan ya. Bayern Münih çok iyi basıyor abi. Bayern Münih harika basıyor şu anda önde falan. Çok güzel. Yürü oradan. Mane. Sağ sol yap. Evet. Evet Mane. Senden bunları istiyorum. İşte bu ama bak bu pası yapma, bu pası. Az önce de pas hatası yaptık. Offside da yok. Herifler sert şut. Oh. Aferin Bono. Aferin. Ya yeter ya. Akını durduramıyoruz. Herifler manyak gibi geliyor. Gol yiyerek durduruyoruz. Sinirlendim şu an. Şu an sinirlendim. Aptal aptal bir gol yedik. Ya herifler gitmek bilmediler. Topu almaya çalışıyorum. Adamlar alıyor. Böyle yatarsın. Aradan şimdi Osimhen'e oynayamadık. Son anda araya girdik. Yeter artık ya. Bırak peşimi Bayern. Müslüman takımla Şampiyonlar Ligi alacağım. Sen seneye alırsın. Bırak. Bırak Muhammed Salah yürü.
Yürü Muhammed Salah. İşte busun sen, takımın kaptanısın. Sağa doğru at şimdi. Ulan! Son anda atamadık ya. Sağ taraf boş, çok iyi. Muhammed Salah ceza alanına baktı. Muhammed Salah ince çalımlar. Muhammed Salah olmadı. Şimdi indirir miyiz? Yine olmadı. Güzel ataktı, güzel. Devam böyle. Böyle devam, sorun yok. Hocam hiçbir şey yok. Atıyor kendini. Atıyor kendini. Bunları görüyorsun hocam, aferin. Hocam faul var. Hocam bu faul de itti arkadan. Tamam. Hocam bir şey yok. Aha. Aha işte bu. Nebil Fekir. Az önce pası atamadık. Şimdi attık ve golü attı. Nebil Fekir, seviyorum seni. Seviyorum seni, adamsın. Adamsın. Durum bir bire geliyor arkadaşlar. Öyle kolay bırakmıyoruz maçı. Karşımızda Bayern Münih varsa biz de Müslüman takımız kardeşim. <clears throat> Alırsın, alırsın Mendy, yürü. Mendy önünde açık. Tamam, topu oyunda tuttun, yürü Mendy. Yürü Mendy, Salah da kaçıyor. Şu anda atamam Salah'a. Artık offside olabilir. Atamadım. Atamadım. Salah'a atamadım. Gelin beyler yardıma. Şu tarafa doğru açayım oyunu. Tamam tamam, top bizde, sakin. Hakimi. Hakimi çekti, şöyle bir baktı arkadaşlarına. Paslaşıyoruz, sıkıntı yok. Açmaya çalışıyoruz. Fekir'in şutu olmadı. Offside, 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 offside yok mu? Offside yok mu? Ceza alanı içi offside yok mu? Yeter be, yeter be. Takıma müdahale lazım. İkinci yarıda müdahale yapacağım. Çok defanstan şey yapıyoruz. Arkaya çok kaçıyorlar ya. Takım bir anda şey oluyor. Faul mü yapayım illa? Şu yarı bitmeden önce bari gol yemeyelim abi. Çok kendilerinden emin geliyorlar. Aferin Bono, aferin. Fas milli takımındaki bu performansı istiyoruz kardeşim senden. Yalnız Muhammed Salah iyi döndü. Pasını da verdi. Artı bir gidiyoruz. Kaçtı aradan. Pasımızı verdik. Koulibaly sen niye kaçıyorsun lan? Bitsin hocam ilk yarı artık. Hoca bitirmedi ilk yarıyı. Heh, tamam. Ben böyle farklı dizilişlerde oynayamıyorum. Böyle bir sıkıntım var benim. Bir de abi şu defansif anlamda niye biz önde kalıyoruz ya? Derinliği biraz geri çekelim abi. Çok önde kalıyoruz. Fekir biraz geride olacak abi. Fekir'i şöyle yapalım. Salah'ı orta saha oynatacağım. Ofansif orta sahada Muhammed Salah var. Bak yatırdı hemen. Hemen yatırdı. Başladı şova. Şov başladı abi. Ben Müslüman takımın kaptanıyım diyor. İpleri ele aldım şu an diyor. Bak. Bak bak bak. Oyun oynuyor. Oyun oynadı orada. Dalga geçti. Şimdi soldan Mane kaçıyor. Mane'nin önüne doğru bir top. Sadio Mane tuttun topu. Ay, kafayla kontrol güzeldi. Çevir sola, yapma. Osimhen yürü oğlum. Yürü oğlum. Ceza alanı içinde Salah var. Çektin. Adam geldi. Güzel sıyrıldın. Tamam. O da olur. O da olur. Ah. Aslında içerideki adamı görmeye çalıştım da. Olmadı. Şimdi Muhammed Salah açtı korneri. Güzel. Bizde. Muhammed Salah bir korner daha. Ön direğe doğru. Koman uzaklaştırdı. Dönen topu indir. Harikasın. Harikasın. Mane çekti. Mane ceza alanı içinde. Mane. Ulan çok sert vurmuştuk. Beyler haydi taarruza devam. Bastırın. Bastırın oğlum. Bizde o. Bizde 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 bizde. Kante'de ama. Kante verdim pasını Muhammed Salah. Muhammed Salah şimdi oynadı. Mane.
Mane de verdi. Sağ taraftan Osimhen kaçtı. Osimhen indirdin. Tamam. Geriye doğru. Ya Osimhen be. Osimhen. Osimhen adamsın. Osimhen gidiyorsun. Osimhen yaz bunu. Osimhen. Güzel. iki iki yapıyoruz durumu. Hadi bakalım. Şartlar eşitlendi Bayern. Osimhen burada. Seni bunun için aldık kadroya. Koşacaksın, atacaksın ya. Olay budur. Bir an yavaşladım iyi vursun diye. Kötü vursa çünkü gerçekten sinir krizleri olabilirdi burada. Aha Dembele de başlıyor. Bak Dembele de şova başlarsa sıkıntı var. Muhammed Salah'ın önüne doğru. Muhammed Salah onu alsa goldü. Devam. Kante. Hava topu indirdi Kante. Hocam orada Kante'ye faul yok mu? Yerde yattı adam, kaldı öyle. Hadi bas. Bas bas, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu Sane Mane çok tehlikeli. Mane kaybetmedin. Mane gidiyorsun. Muhammed Salah kaçın sizde. Mane geliyor. Son gücüyle geliyor. Oradan kaçan bir oyuncumuz var. Şimdi Dembele. At bunu, takımın kahramanı ol. Alamadın önüne. Alamadın. İndirecektim vallahi. İndiriyordum onu. İndiriyordum. Tamam yürü. Hakimi git. Son kuvvetiyle gidiyor Hakimi. Dembele kaçayım mı dedi. Kaç dedim. Dembele kaybetti topu. Osimhen'e aradan bir pas. Haydi Osimhen. Haydi Osimhen. Şu tarafı gördük. Mane alırsa onu çok büyük tehlike. Lan koşamayacak diye kendim gidemedim. Uzatmaya kaldık. Orada Osimhen'e güvenemedim abi. Yoruldu çünkü. Fekir yerine bir İlkay yapalım. Başka da bir şey yapmayacağım. Aslında Kante yerine Mazraoui olur mu? Olmaz, boş ver. Simülasyonda olur da burada olmaz abi. Salah aldın. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah! Muhammed Salah! Vur topa bir daha. Vur topa, git sevincini yap. Git sevincini yap. Bırakın. Bırakın, Muhammed Salah sevincini yapacak. Muhammed Salah. İşte bu. Oh be. Olay budur abi. Olay budur. Orada bak ince iş. İnce iş yaptı Muhammed Salah. Bak tuttu şöyle baktı tık. Teknik futbolcu budur abi. üç iki öne geçiyoruz Bayern. Hayırdır? Ha, momentumlarına karşı bizde de Muhammed Salah var. Çok iyi hocam, artı birimiz var. Vermeyeceksin biliyorum. Hep böyle oluyor arkadaşlar ya. Sizde de bu oluyor mu? Mesela artı bir veriyor hakem. Tam son anlarda da tesadüf bu ya. İyi atağa çıkıyorsun. Çok sinir bozucu ya. Dembele ceza alanı içi Osimhen'in bir kafalığı var sanki. Osimhen vurdurmadılar. Şimdi dönen top indirdik. İlkay Gündoğan verdi pasını, geçmedi. Kötü pas verdik. Mane. Mane'nin pasa gel. Geçmedi. Geçmedi. İleri şey yapamıyoruz. İleri çıkamıyoruz. Çünkü abi oyuncularımız çok yoruldu. Şu an değişiklik de yapamıyorum oyun durmadığı için. Oyun durursa hemen şey yapacağım. Kale kale tamam. Kalemiz sağlam abi. Kalemiz sağlam. Şimdi Eden Hazard gir. Dembele yerine girdin. Mane. Bir dakika dur. Mane sağa geç. Mazraoui hızlı olsun diye şey yaptım. Hatta Mazraoui sağda ol da sen oradan uçarsın. Helal. Kafalı iyi aldın. Son bir gol atar mıyız? Gidiyoruz. Verme topu. Tamam yürü. Kaptırması. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Osimhen lan Neuer.
Neuer karşı karşıya iyi kurtardı. Ne oldu Bayern? Hatta Eden Hazard'ın oradan bir şutu da var. Eden Hazard, Magic Skills, Eden Hazard. Eden Hazard, evet Eden Hazard. Evet oğlum. Hocam bitirsene, hep ben buradayken bitiriyordun. İşte bu. İşte bu oğlum. Olay budur. Müslüman takımımız Ramazan özel videomuzda Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Sevinin dostlar. Sevinin. Sizin hakkınız kardeşim Mendy. Orada bir kademeye girdin. Son anda bak adamlar boş kale atıyordu. Adamsın Mendy. İşte bu. Eden Hazard da sonlarda girmişti. Bayern'i mağlup ettik kardeşim. Bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Muhammed Salah kupayı kaldırıyor ve Müslüman takımımız şampiyon. Arkadaşlar FIFA'da neler görmek istersiniz? Kesinlikle yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Görüyorsunuz takımımız seviniyor. Biz de burada videonun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.